Arkadaşlar nasılsınız? Merhabalar efendim. Nasılsınız muhtarım? İyisiniz?
Teşekkür ederim.
Oo, Sayın Metin Nari Bey merhabalar. Nasılsınız? Reysaşlılar. Sayın Valim hoş geldiniz. Sizi görmek ne güzel ya. Değerli arkadaşlar, burada bir süredir devam eden görüşmelerimiz neticesinde Reysaş firmamız Esenyurt'a değer katan, sanayisine güç veren önemli firmalarımızdan biri. Reysaş'ın burada temsilcileri de var. Burada 24 derslikli bir ilkokul olmak üzere güzel bir projemizle beraber burada bugün şantiyemizi kuruyoruz. Kurban kesimi olacak. İş kazası olmasın, Allah kaza bela vermesin. Mahallemizde Esenyurt'un önde gelen prestijli mahallelerinden biri. Biraz önce de başka bir mahallemizdeydik. Orada da ciddi yatırımlarımız var. Burada da özel sektör işbirliğiyle Milli Eğitim Bakanlığımızın kullanımına tahsislenecek bir okulumuzu hep beraber bugün artık harfiyatını alıyoruz. Öyle değil mi? Harfiyatını alıp Bismillah diyoruz. Bizde de böyle güzel yatırımların, bu önemli bir yatırım. Hele ki böyle bir dönemde Reysaş'ın bizde olması ciddi bir katkı. Böyle günde Besmele'yi çekerken de kurbanla çekelim dediler. Firmamızın çok ısrarı oldu. Biz de bugün yoğun bir programımız olmasına rağmen birlikte olalım dedik. O zaman muhtarımız da tabii bölge olarak burayı, bu okulu uzun zamandır bekliyorlar. O zaman programımıza geçebiliriz.
Geçelim. Şöyle.
Onu Milli Eğitim karar veriyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Kesilen bu kurban başta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve tüm peygamberlerin aziz ruhuna, tüm rücala, tüm evliya.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Efendim hayırlı olsun. Muhtar.
Pınar Hanım Azam efendim.
Evet Pınar Hanım hayırlı olsun. Metin Bey hayırlı olsun.
Hayırlı olsun Sayın Valim.
Evet, uzun zamandır bekliyorduk.
Allah razı olsun. Sizin ve başkanlarımızın, ekibinizin çok katkısı oldu bu
Evet, Ümit Bey bayağı takip etti. Evet.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Şantiye şefi. Şimdi program durum ne?
Program 2026-2027 eğitim yılına yetiştireceğiz.
Şimdi bugün harfiyat döküm alanınız belirlendi mi? Ne zaman başlıyor harfiyatınız?
Bugün başladık harfiyatımıza.
Evet, bugün başlıyor. 5-6 gün içerisinde devam ediyoruz.